Pakistan'ın eski Cumhurbaşkanı Pervez Müşerref yetmiş dokuz yaşında Dubai'de tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi sayın seyirciler. Pakistan'ın yakın tarihine damgasını vuran Müşerref'in hayatına gelin biraz yakından bakalım.
bin dokuz yüz doksan dokuzda darbeyle başa geçti. iki bin sekize kadar Pakistan'ın başında kaldı. El-Kaide ve Taliban'a karşı savaş açtı. Üç suikast girişiminden kurtulmayı başaran Pakistan eski Cumhurbaşkanı Pervez Müşerref hayatını kaybetti. bin dokuz yüz kırk üçte Yeni Delhi'de dünyaya gelen Pervez Müşerref, babasının dışişlerindeki görevi nedeniyle bir süre Türkiye'de de yaşadı. on sekiz yaşındayken orduya katılan Müşerref, Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı yaptı. Darbe yapacağı gerekçesiyle kendisini görevden alan dönemin Başbakanı Nawaz Şerif'i devirerek bin dokuz yüz doksan dokuzda ülkenin başına geçti. iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanı oldu. İlk yıllarında reformist bir imaj veren Pervez Müşerref, uluslararası kamuoyundan da destek gördü. Döneminde kadın haklarını koruyacak yasaların çıkmasına ön ayak oldu. İlk özel televizyon kanalları yine onun döneminde açıldı. Yüzünün kısmen batıya dönük olması nedeniyle on bir Eylül terör saldırılarının ardından Washington yönetiminin en önemli müttefiklerinden biri haline geldi. A B D'ye Pakistan üzerinden askeri operasyonlar yapma izni verdi. Müşerref iki bin yedide görev süresinin uzatılması isteğine karşı çıkılmasının ardından anayasayı askıya almış ve olağanüstü hal ilan etmişti. iki bin sekizde istifa eden Müşerref hakkında iki bin on üçte anayasayı ihlal ve vatana ihanet suçundan dava açılmıştı. Bu tarihten beri sürekli yeniden görülen ve ertelenen dava on yedi Aralık'ta sonuçlanmış ve Müşerref idam cezasına çarptırılmıştı. Sağlık sorunları nedeniyle yurt dışı yasağı kaldırılan Müşerref, iki bin on altıdan beri tedavi için gittiği Dubai'de yaşıyordu.